Gidiyorum TikTok'ta. Benle uğraşıyorlar.
İyi ol.
Cevaplarını veriyorum hazır böyle.
Evet vurun gelsin.
İyi ol, iyisin. Sen aslan gibisin. Chat, herkes ekrana çift tıklasın.
Kim seninle uğraşıyor?
Hadi bakalım. Ee, cezalı mı?
Susturmalı.
Susturmalı bence de.
Me- e, Merve yayınlar nasıl gidiyor? Kazanıyor musun? Kazanmıyor musun?
Herkes çift tıklasın chat.
Yok nasıl kazanayım? Daha yeni geldim işte. Arada bir ban yiyorum.
Kimse kimseyle uğraşmıyor.
D ligindeyim hep. D ligindeyim. A liginde olanlar var. Ayda beş yüz altı yüz K kazananlar var. A liginde olup. Ben onlar gibi.
Serbest. Sen demişsin yenge çok kazanıyor onu kızdır demişsin lan çakal.
Kim, kim onlar?
Senin niyetin ne lan? He?
Kim onlar?
Emekli olup defolup gitsene lan.
Kim?
Barış.
A liginde olanlar kim?
Urfa'nın yarısını almışsın lan.
A liginde olanlar kim?
Barış. Kes sesini yalancı.
Merve. Merve diyor ya.
Bakayım A, A iki liginde ama yenge. A, ama olsun yine de A liginde yani.
E canım ben biz kazanıyoruz canım. Tabii A ikilerdeyiz.
Kadın kazanıyor yani.
Aynen.
Kazanıyor, birikim yapıyor, yatırım yapıyor kendine.
E, bu kimini ilgilendirir? Dünyayı aldınız. Biz bir şey diyor muyuz? Yalandan şuradan hepimiz Samanyolu.
Ben hep D ligindeyim baksana. A liginde olanlar.
Karagül'ü görünce Karagül'ü görünce Samanyolu beşinci boyut geliyor aklıma. Yemin ederim.
Arkadaşlar bir vuralım ya.
Vallahi ay sana bir şey diyeyim, ben de seni görünce küçük kıyamet geliyor aklıma. O Samanyolu'ndaki dizi var ya, Küçük
Ben de var ya
Evet.
Kıyamet.
yalandan ya, yalandan o bulaşıyor, bu bulaşıyor, milletten
Vallahi.
Açlık, açlık, sefalet geliyor aklına değil mi?
sayıyorsun ha. <laughs>
Vallahi bak gerçekten kiramı zor ödüyorum ben.
Dostlar kazanalım, ikisini susturalım. Sizden ricam iki gül.
Sen e, kirada mıydın Karagül?
Ha, kirada oturuyorum.
Arkadaşlar iki gül alalım.
İki gül alalım dostlar, iki
Feridem hoş geldin Feridem.
Gerçek gerçek.
gül.
Merve e,
Allah sana güzel bir ev nasip etsin Karagül.
Hep beraber çift tıklayın, iki gül alalım.
onu isteyerek
Kirayı zor
Hadi bakalım.
yaptı. Kay, kayıt alsınlar diye isteyerek
ödüyorum ben de vallahi billahi.
İki gül.
pırtladı.
Aldık gülleri, sonrası önemli lakin.
Şaka maka bir yana bugün kira günü yani.
Sonrası önemli.
D ligindeyim bir de olmadı.
Evet iki katı. Neferetti. Neferetti'nin kurbanı Memocan yapıştırın
Dostlar hep beraber.
Arkadaşlar
Hep beraber
arkadaşlar. Hadi
e, Karagül kira parasını topluyor.
üç katı.
Arkadaşlar benim de kocam hamile.
Abi İbo'yla İbo'yla yenge konuştu mu benim beynim direkt
Allah için bana bir destek olun.
Üç
Bana
Beş katı ne
katı
çalkalanıyor.
evde tüp yok.
chat, üç katı.
gelirse eldiven geldi.
Sussunlar bir vurun ya.
Eldiven arkadaşlar, eldivene tıklayın.
Vurun ya. Ali ne kadar
Vermeyelim üç katı.
Hadi chat üç
konuşuyor bak el
Ayaz
katı.
açmış yalvarıyor ya.
Johnson, Feridem Kurbani.
Canlar bizi yalnız bırakmayın.
Hadi canım.
Üç katı.
Söyleyeceğim kim bornozları çalmış.
Hadi canım. Samanyolu beşinci boyut.
Bir öne geçelim. Bir, bir K yapsanıza
Üç katı.
Hadi arkadaşlar beş katı ne gelirse beş
burayı.
Yenelim şunları.
katı.
Bir K
Üç
Kız Nefereti
yapıp susturalım bu
katı.
vursana.
aç fareleri.
Arkadaşlar vurun şimdi vurun ya.
Hadi canlarım.
Üç katı şu an vursanıza be.
E ne yapayım Yunus abi?
De hadi
Onlar
Hadi be beş katı
lo.
böyle söylese ben
kızlar ya.
Eldiven de geldi. Beş
oyunculuktan
E İbo'nun susmanı
katı.
üstün yok lan.
istiyor, susmasını istiyorsanız vurun
Beş katı ne yaparsanız.
Oyuncu üstü oyunculuk lan
tıklayın.
Beş katı chat, beş
bunu. Ay susturlar
Özlem.
katı.
bizi.
Ay.
Özlem.
Chat sorun yok.
Allah.
Teşekkürler.
Susturdular bizi. Üç katı chat, üç katı, üç katı.
Arkadaşlar şu eldiveni
Hadi ya teşekkür ederim.
Hadi chat.
kullanalım ya. Şu
Hadi kızlar bir motor gelir mi?
Basın
eldiveni kullan chat
Bir motor
chat bas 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 bas
ya.
gelir mi chat?
bas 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 bas.
Bastırın be hadi yardırın TikTok'u.
Beş katı.
Üç katı.
Bas.
Bir K, üç K.
Hey, bak ben size neler yapacağım şimdi.
Hadi chat ya. Abi beş katı
Bak ne biçim dileniyorlar ya.
Sağ olun Yunus abicim.
yüz.
Terbiyesiz.
Hadi kızlar hadi ya bir motor atın
Kral teşekkür ederim Yunus abi.
Resmen dileniyorlar.
kızlar. Bir
Ay olmadı.
Oh.
taş atıp da kolunuz mu yorulacak lan?
Oh. Oh. Hey. Trrr. Sussanıza. Sus. Merve istediğin gibi onlar ikisi hakkında yorum yapabilirsin.
Ya ne diyeyim ki ben kıyamam ama ben bir şey diyemem ama.
Şu dilencileri istediğini söyle. Ya İbo resmen eline böyle yapmıştı az önce. Yemin ederim.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Keloğlan gibi.
Sen onlar.
Aklıma Keloğlan geliyor vallahi. Önceden çok izlerdim Keloğlan bir çizgi filmini. Bu ne ya? Ama olsun, böyle de güzel olmuş.
Ah ah benim yüreğim yanıyor.
Yenge bir, bir yağ fabrikasında daha çok çekirdek yiyor. Yemin ederim ya. Ayçiçek, ya, ayçiçek fabrikası var ya, ondan daha çok çekirdek tüketiyor. Kırt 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 kırt.
Ha, aynen ha, ülkenin tüm çekirdeklerini sen bitirdin, ay çekirdeğini.
Vallahi ya.
Deyranber çekirdeklerini.
Ben öne geçeyim bak ben sahne göreyim.
Sus. Şeytan gibi bak, bak gözler şeytana benziyor. Bak bak. İyi bakın. Bak gözler şeytana öyle yapma. Hiçbir değişik bir şey olmuyor. Hayır şeytan yine şeytan.
Beni tehdit ediyor kızlar yenge.
Şeytan bile A iki'de. Ya. Arkadaşlar yemin ediyorum. Bak gerçekten bazı yani herkesin yayın açmam yayın sertifikası verilmesi lazım ya ülkede. Mesela yayın sertifikası falan verilirse bu yenge, İbo gibiler asla yayın açamaz. Çünkü bir kabiliyetleri yok. Konuşma tarzı yok. Konuşma uslubu yok. Kabiliyeti yok. Eğitim yok.
Ne yapalım?
Sussana lan. Oo, trrr. Hiçbir pok yok. Yengenin dedikodudan başka neyi var? O filmlerde e, sokakta oturup milleti çekiştiren kadınlara benziyor aynı. Bohçacı geldi hanım.
Kes sesini lan.
Kaybettik chat ya, kaybettik.
Senden dilenci.
Nerede bu millet ya?
Senin baskın ne lan? Ülkede mi faydan var lan? Boş teneke.
Vallahi.
Primci. Her gün kaos yarıp millete saldırmaktan başka bir halt yedin yok. Versinler. Beşe kadar okumuş terk etmişler lan bunları.
Merve beni savunsana.
Vallahi bilmiyorum ki ne diyorlar.
Okul bile kabul etmemiş bu ikisini ya.
Kafamızı götürdü.
Hele şuna bak.
Herkes çift tıklasın
Sana,
Ben ne diyeyim
chat.
bize ne lan senin kirandan lan?
şimdi? Ben bir şey desem şimdi bak. Bana
Sus.
Yenersek haklarını veririz.
gelecek bak. Taş
Sus.
Herkes çift tıklasın.
bana gelecek şimdi.
Sen lan
Hadi.
Herkes çift tıklasın.
puanla bile seni geçtim. Sen de kendine yayıncı mı
İlk
Sen ne istiyorsun
diyorsun?
hediye iki katı arkadaşlar.
Serbest Hoca'dan ha?
İlk hediye iki.
Utanmıyor musun Serbest Hoca'ya dil uzatmaya?
Sana ne lan, sen Serbest'in avukatı mısın?
Ha? Sen kendine bak. E, o kadar A iki'desin.
Sen Serbest'in avukatı mısın?
O kadar A iki'desin.
Herkes çift tıklasın.
Ha? Ne bu halin?
Kızlar bizi birbirine düşürüyorlar Allah.
Git evini değiştir. O kadar hediye aldın. Ne bu bu evde
İki katı vurun.
Alacağım alacağım kudur oradan kudur.
oturup duruyorsun sen? Ha?
Vurun.
Senin gibi her gün kira param geldi demiyorum.
Niye A iki'de oturuyorsun?
Vurun.
Şey A iki'desin. Niye gidip güzel bir ev tutmuyorsun?
Giderim sana ne sana ne?
Niye yastık altı yapıyorsun? Yastık içine dolduruyorsun altınları ha?
Sana ne sana ne? Oo bir sürü para geliyor bana, sen de o da kudur.
İyi. İyi.
Sen de kira kira milleti dolandırdın, gittin ev aldın.
Ne?
Yalancı. Sus kes sesini oyuncu seni.
Vurun ya arkadaşlar.
Ne? Milleti dolandırıp ev mi aldı?
Serbest söyledi. Serbest söyledi.
Yalanın bassın ya, iftiralara gel.
Serbest.
Arkadaşlar iftira atıyor.
Evet serbest söyledi.
Yalan yalan.
Öyle bir şey yok.
Hadi arkadaşlar bir vurun.
Oo,
Öyle bir şey olsa ben parti yaparım söylerim yani.
Aleyküm selam Abdullah.
Serbest sen utanmıyor musun Karagül hakkında yalan söylemeye?
Ben, bırak ben ev almayı daha kira ödeyecek e, gücüm bile yok, anladın mı?
Ben burada Karagül günah dedikçe Serbest Hoca seni ortalık karıştırıyor.
Hadi chat bir vurun. Ne?
İftira atıp durma yani, Allah'tan kork yani.
Tüh, Serbest yazıklar olsun.
Korkmaz korkmaz bu Allah'tan korkmaz.
He, o kadar A ikidesin lan. O kadar A ikidesin, bir güzel bir ev tutamadın mı? Yalandan üstüne şunları giyip giyip milleti kandırma, milleti dolandırma kocanla, tamam mı?
Sana ne? Her gün sen de oyun oynayarak ona buna sataşıyorsun.
Yalandan o yeleği giyip de kendini acındırma burada.
Sana ne? Sana. Gel sana da vereyim.
Ben seni görünce küçük kıyamet aklıma geliyor.
Sana da vereyim. Oğlum sen on numara oyuncusun lan.
Samanyolu aklıma geliyor, Samanyolu.
Kudurdun mu?
Samanyolu, sırlar dünyası.
Serbest sen arkamdan konuşuyor.
on puan,
Dolandıranı
Sırlar dünyası
on puan.
ispat etmezsen senin ananı dolandıranı iddia ederse döverim ananı sikeyim.
aklıma geliyor. Göz, bo göz boyama, boyama göz.
Hadi ispat, ispat et lan, kim kimi dolandırmış? Utanmaz.
Sen erkeği
Hadi on puan on puan.
Kimi dolandırdın lan?
E senin karın bana diyor, iftira atıyor.
on puan.
Utan utan.
Siktir lan! Çık lan P K'dan!
Allah'tan korkun. Asıl sen çık lan P K'da.
on puan.
Sen
sen
Çık şuradan!
kimsin?
sana var ya bir koli dol bir koli dol, şey ata şimdi ulan
La bir sakin olun, bir sakin olun. Murat enişte bir sakin
Sana
ağzına sıçtımın karısı.
ol.
zehir zıkkım olsun attığım
Bu buraya
He.
hediyeler. Sana haram olsun, zehir zıkkım
geliyorsan tek gel, gelmiyorsan sen de gel.
Enişte bu P K
olsun. Ben de şaka yapıyorum.
Deli ulançı,
tartışması kurban olayım.
Kocan oradan gelmiş karışıyor.
pornocu, deli ulançı, pornocu.
Sensin.
Ya bu şeyde getirdim ya.
Kocan seni pazarlıyor.
Hayır hayır küfür etme küfür etme.
Yok yok Merve, yok yok
Hak
Küfür etmeyin.
vallahi.
etti ama hak etti. Siz
Lütfen Karagül lütfen
Yok yok.
karışmayın, dur dur.
küfür yok lütfen. Lütfen.
Yok yok küfür yok.
Hatırımız için. Daha yeni şeyde getirdim.
Asıl küfürü o ediyor ya hoca, ne diyorsun görmüyor musun ya?
Tamam o ben özür dilerim onun adına.
Ya Murat o enişte biz P K yapıyoruz. Sen neye şey yaptın ki sinir oluyorsun abi?
O adam oradan gelip karışıyor. Demedikleri lafları bırakmıyorlar.
Birbirimize
Ben
Ama bir de yenge,
sataşıyorduk. Yenge ona
güzel bir şey deyince yani büyüyorlar.
yenge bir de yenge e, Karagül'e dolandırıcı dedi ilk.
yenge ona sataşıyordu, o ona sataşıyordu.
İlk yenge dolandırıcı dedi Karagül'e bir de ilk.
Hayır, ilk o attı zaten lafları bana.
Tam P K atışmasıydı. Niye böyle oldu, bu kadar oldu anlamadım.
Ben bir şey yapmadım ki, sataşıyor herkese.
İyi ki açmadım, hava alır.
İyice kudurmuş o ha. Yemin ederim kudurmuş.
Hava alırdı.
Kıblen belli değil, kıblen kıblen.
Nerede? Ya öyle dur Merve.
Herkese mavi boncuk yakma.
Merve hatırımız varsa sen de sen de sus lütfen.
Küfür etmeyin lütfen, birbirinize kavga et.
Bak lütfen.
İyi ki aç.
Ben küfür etmedim, etmem de yani.
Tamam o da kapattı şu an sana bir şey diyemiyor, sen de boş ver.
Asla.
İyi ki açmadım ha, hava alırdı.
Vallahi.
Kıblesi belli değil, herkese yanıyor.
Ama yok yok bir saniye, ben hatalı olarak vallahi Murat'a Murat enişte ya P K bir
Kocası bana öyle diyor ya kendi. Öyle diyor ya kendi, bak kocası da onu pazarlıyor. Bir dakika susar mısın?
Hayır ya.
Kocası, kocası da onu pazarlıyor yani.
saniye.
Hadi bu da ona kapak olsun.
Hayır hayır bu şekilde.
Yok bak Merve
Merve lütfen. Lütfen.
E o bana niye öyle diyor hoca?
yapmayın böyle abi, yapmayın böyle lütfen ya.
O bana niye öyle diyor diyemez.
Tamam gel ben de sana kapat.
Ağzını toplasın, ağzını topla ağzını.
Kapat, kapat konuyu, kapat konuyu, kapat kapat. Lütfen.
Çullu.
Tamam ba- kapat. Ee, köyde ne var ne yok? Pancar çıkmış mı köyde?
Niye bana gelince böyle susturmaya çalışıyorsun?
Ama yeter. Merve lütfen arada beni de dinle. Yapma. Günah. O bir şey demedi. Kocası dedim. Olsun.
Nasıl demedi? İkisi de dedi. Ben salak mıyım?
Hayır o sana takıldı dolandırıcı dedi ama küfür etmedi. Ben duymadım. Ben duymadım.
E dedi ya. Dedi ya.
Tamam boş ver. Özür dilerim onun adına. Vallahi.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Zehir zıkkım olsun ya attığım hediyeler. Cadı burunlu ne olacak?
Ağzı yüzü eğrilmiş, yamulmuş. Sen gitti. Allah bak vallahi söyleyecek laf çok ha.
Lütfen. Lütfen, lütfen. Evet arkadaş, pancar çıkmış mı köyde?
Ne?
Pancar.
Ne bileyim ben. Pancar dolu bizim köyde.
Abi vukuatsız gün yok ya.